Identify as human! Where the hell did you come from?
Long Beach. I gave up my seat.
It's gotta be twenty clicks. Through them?
Can't catch me.
Müziği kapat.
Baştaki ara sahneyi izliyorum. Atraksiyonlu başladı.
Okay. Showtime.
Sen kız seçtin değil mi?
Evet.
Fire department, out the way!
Ya zenci mi seçecektim amına koyayım?
<laughs> Tamam, niye bu kadar agresif?
Kapçuk ağzı zenci vardı bir tane. E, Yağız bir delikanlı vardı korkak. Ben de kadın seçtim.
When it rains, it pours, eh, Jefe?
İtfaiyeci dayı fena değil. Sen K-popçu kızı seçtin kesin.
Arkada adı neydi lan bunun? En arkadakini seçtim.
Kırmızı üstlü mü kız?
Yok. Beyaz.
Aa, hayret.
Zombi yumrukluyor. İsmi neyle başlıyordu yanlış hatırlamıyorum.
He tamam, Ebi'ye benziyor, kaslı.
Wow, looks like we're fully booked. Better grab my seat.
O mu?
Aha, kritik vurmuyor.
The city's fucked. I'm not staying behind.
No. Adam çok temiz içeri girdi lan.
There better be food on this flight. Ticket, please.
Oh, sorry. Must be in my other jacket.
This'll do.
Uçağın altında kafa buluyorlar.
Oh my god, you're Emma Jaunt, right? And Robert Steele? Can I get a selfie?
Al sana selfie.
Aa, bir tekme var.
Adamın kaburgasını sıyıra sıyıra yiyor abi.
She always likes surprises.
Bu ilk oyundaki karakterdi la Çikolata abim galiba, balyozlu. Emine abi ben de o...
Ya arkada böyle birine yumruk atıyor.
He tamam. Kaslı Ebi'ye benziyor tipi. Carla ismi.
Hı.
Evet abi, kritik hasar vuramıyorsun. Ama direncin çok yüksekmiş. Aşırı dayanıklı bir karaktermiş.
Yani ondan seçtim.
Ee, sağlamlığı iyi. E sen bir nevi tank gibi bir şeysin.
O zaman ben
Ebe oldum. Kaslı be ebe.
iki tank gitmek mantıklı mı ya? Ben de mi tank alsam?
Yani kaslarımı hissedeyim ben.
Ben ölüp ölüp dururum bu kızı seçsem. Ben iyi ben de <laughs> şey seçeyim, Ryan'ı seçeyim bari. İyi. Karakterlerin ayrı ayrı skill'leri var o zaman. Şey yazacak Emin abi. Oyun belli bir yerden sonra sana şey ananı avradını bir şey saplanmış. Şey, umarım herkes böyle başlıyordur. Öldüm I Q ben. Bağırsaklarım dışarı çıktı. Kanamam var, yapma ya. Dünya Savaşı. Ahmet git.
Ve bir de Battlefront yükleyeyim. Sen almış mıydın?
Ha, aldım.
Battlefront iki yükleyelim. Az Star Wars oynayayım ya. Videolarını gördüm de canım çekti.
Öyle oluyor ya. Sonra indiriyorsun, iki tur oynuyorsun, siliyorsun gerçi ama olsun. Jedi olalım diyorsun yani bir de.
Yo şey olacağım ben droid olacağım.
Gotta go, gotta go.
Ha. Aa benim tabi bilgisayarda.
Bu parlak droid var ya böyle yuvarlana yuvarlana.
<laughs>
Come on, gotta get out.
Defol git buradan. Oo. Emin abi bura
Survivors. Okay.
çok kötü. Diğer kurtulanları bul. Senin de emin olmak için soruyorum.
Aha ilk zombi.
Bağırsakların dışarı çıktı mı anlık?
Evet evet.
Ha tamam.
Hey! Hello? What the hell? Oh, come on, Ryan. Keep it together. Another one.
Bu ne?
Fuck.
Ay. Adam kötü ölmüş be.
Gotta find a weapon to smash this cargo crate.
Fener yok mu ya? Heh.
Okey.
This can be useful.
Başladık yine loot yapmaya. Aha fener varmış üst tuş. Kolla oynamak daha rahat bence abi, sen bilirsin ama. Ne ne? Ha tekmeleme. Ay ananı avradı. Ay. Ben buraya girersem kuşbaşı kıyma olarak öteki taraftan çıkarım. Beni dürürler. Nasıl gideceğim lan ben oraya?
Tamam.
Shit! Just get out of here.
Tamam, bu da olur. Örteceğim ben alevleri, dur. Devam et. Kurtulanlar yakında olmalı. Koşuyorum.
Oha zombiye bak.
E bunu yapanlar şeydi değil mi?
Beni atlattı amına.
Dying Light'ı yapımcıları da yapmıştı. Yani çalışanları da vardı içinde. Oynanış benziyor çünkü biraz da.
Will you stop firing those bloody
Who's there?
İlk oyunları kötü.
flares? What? What was that?
There's something in the plane. Stay back.
E kendi oyunları da vardı zaten. Bu iki oluyor değil mi?
Ha, ilk ilki o kadar iyi değildi ama ya.
Hey, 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 easy.
Hey, hey.
Fragmanıyla ses getirmiş.
Uh, just a few bruises. I think we got lucky.
Doğru.
I, I'm Michael.
Ryan.
Oh, this is fucking tremendous.
E vuramıyorum ki zombi yani.
About Robert.
Why?
Evet.
I mean, this is all his fault, the selfish wanker.
Okey.
Will you stop standing there and find me some fucking shoes?
Tamam.
Uh, hey, buddy. You got blood coming out of your ears. You know that?
What? I can't hear you. I got blood coming out of my ears.
Well, I mean, what are we going to do?
Emmacım bana mı kaldınız? Ne yapacağınızı?
Stay off the menu.
Tamam.
People, this is Emma Jaunt.
E.
Mm-hmm.
Of course you know what a huge star she is, Romero winner no less. We need to get her home to safety.
Dayı dünyayı
Uh, what was that?
Careful.
zombiler gelmiş.
Here goes. Oh, hey.
My... my wife.
Ha.
Shit.
Senin karın dönüşmüş büyük ihtimal.
She's alive. I feel a pulse.
Get this off me.
Give me a hand here. Come on. Come on.
Michael, help.
Beyler biriniz yardım etse.
Ready?
Heh.
Lift.
Yok bu oynamaz abi.
Ah, oh, it's too heavy.
Ha karısı Mokoko.
Oh, I think they're getting closer. We need to go.
I'm not just gonna leave them here to die.
Abi orospu evladı.
I mean, perhaps we should stay.
Darling, the world needs you.
Kocasını yedi ama.
They'll protect them.
Ya Emin abi dur, ben oradayım ben.
Wait, what?
<laughs> Tepkilerin daha az geçiyor.
Okay, Michael, if you're sure. Here is my address in case you change your mind. Good luck.
Oo.
Uh, seriously?
Bir kızdan ilk defa bu kadar hızlı adres aldım.
I'll call the army. Send help. Go.
<laughs>
Hey, are you Emma Jaunt?
Huh. Great. Great. Uh,
Yardım o.
Someone else made it. Oh, hey, buddy. A little help here.
Yani o
You've gone deaf.
Dönüşmüş o. Hangisi? Heh.
Get off me!
Hoş. Yerde kal.
Fuck. I killed it.
Silahım kırıldı.
Need a weapon.
Need the weapon diyor. What? Ha. Oo, olur. Isırılma, ısırılma. Ara sahneymiş ya.
Oh, shit, there's a lot of them.
Wait. Ablacım kolun bacağın yok. Nasıl geliyorsun sen daha ya? Ben bu karakteri sevdim. İtfaiyeci olmak zevkli.
More coming.
Ay. Hoş. Ha, bunların ismi Walker. Bu silahı sevmiştim. Galiba daha uzaktan alsam daha iyi olurdu. Bir de balyozu niye attım ki? Tahta sopa ataydım. Alayım ben onu.
This is fucking insane. Okay. Check on the others.
Tamam. Dayı yaşıyor mu?
How the fuck are we gonna get out of this? Okay. Hey.
Uh, uh.
Okay, Jesus.
Oh, God. How the fuck did this happen? It's not meant to be like this.
Okay, just, uh, hang in there, I guess. Here.
Ne yapıyorsun lan?
That's it. Hey, can you hear me? I got some water. See if you can drink this a little.
E ısırıldık I Q. Ay adamı yedi. Ama sahne buymuş. Kişisel değil. E, dön
I was trying to fucking help you!
e o dönüşte hemen ben niye dönüşmüyorum? Bağışıklıymışım.
Bu oyun böyle bir oyun.
Oh, what do I do? What do I do? sixty-six Alpine Drive. <laughs> Okay.
Adam saniye... Aa, dönüşüyor I Q. Ha, Dying Light başlangıcı gibi oldu. Oğlum onların arasında kamuflaj olduk. <laughs> G T A beş gibi göstererek başlatıyor. Pardon lan.
Gotta find Emma's.
Dayı nasıl vuruyor bu am? Böyle orospu çocuğu altıma sıçtı. <laughs> Bir tane
<laughs>
Oh, where in Bel Air am I?
zombi.
Ha. Haritayı bu şekilde. Oo. E fena değil. Küçük ama.
seventy Alpine Drive.
Ya bir haritaya attım yine harita.
So, if I head through the grounds here, I'll come out right by Emma Jaunt's place.
Beni de şu an yeni attı. Evi bul diyordu işte en son.
Need a breaker.
İşte onu diyorum.
Devre kesici bul. Daha şey bitmedi abi galiba tutorial. İçeride şeylerle konuşacağız.
Try in here. Oh, circuit breaker.
Şu an bir garajdayım abi.
This should work. Got it. Don't get hit.
Selamın aleyküm.
Simple.
Oo. Emin abi. Ha, gerçi sen şey varmış.
Ne varsa atıyorum ama zombi.
Bloklama var. Blokladığında stunlıyorsun. Stunlayınca finisher çekiyor. Bunu bedavaya vermelerini hiç beklemiyordum be.
Anyone, uh, anyone in there?
Ee, panik odasına nasıl gireceğim?
Ee, duvarda şey var, onu kır sopayla.
He.
<laughs> Now that's a design flaw.
Sağ ol.
O da diyor zaten bu şeyi kim tasarladı ama.
Çok saçmaymış bu arada, onu kırınca niye açılıyor? Silahım kırıldı. Bir dakika. Abicim bir dur bak. Çenesi piç.
I'm just trying to get to Emma Jaunt's. Emma's place should be out the back.
Evde biri var mı? Yok.
Var.
Varmış. Info geldi. Galip'ten sesler duyuyorum. <laughs>
Fuck! This is bad.
Ne bulacağız biz? İlaç mı bulacağız? Bana... Ama abicim böyle olmaz beni. Beni ben az önce öldürmedim mi ya? Hoş. Bu gitti. Ha bu da gitti. Güzel. Los Angeles'ta mıyız? Ha evet.
Here's Emma Jones' house. Almost there. Oh, great. Different code.
Um, ne korktun acaba?
Oh, I don't feel so good.
<laughs> Kendimi iyi hissetmiyorum. Hop, hop, hop.
Got it.
Aa buldum. Hızlı buldum lan. Loot yapıyordum halbuki. Koş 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 koş. Hehe kolaydı. Ha yeni kod.
Um, uh... Who's out there?
It's, uh, Ryan from the, the crash.
Oh, uh, okay. Come in.
Oo.
Thank God. Oh, God. Oh, my head's gonna explode.
Yalnız dönüşüyoruz la biz.
Get in! It's crazies everywhere. It's a miracle you didn't get bit. Ew, is that?
I'm having a really fucking bad day, Michael.
Muerto culo. Get away from this house, you voodoo devil!
Dre, what are you doing? Give me the gun!
No!
Bir de vurulacağız mı üstüne?
You have been bitten! You will turn, eat us, I know. I've seen it now. Get away!
Andrea! They were at the crash. I invited them. Just give me the...
Ben bu evin sahibini görmedim.
No! I will not have this devil in my house!
Uh, your house. You may have snuck your whole family in the moment I was gone, but this is still my home.
You abandoned me!
Abi şimdi
Well, I'm back now, and you are still my housekeeper, so give me the bloody
empati yapsam ben kendimi vururdum. Çünkü ısırıldım. Abi vurulacağız amına.
Ah!
Uh,
gun.
Here. For fuck's sake. Gosh. I need to lie down.
Emma, uh, we, we've got a problem.
Uh,
Um, our friend here has been bitten.
So?
Uh,
What the bloody hell does that mean?
It means they will turn into a beast. We must kill them.
This is not a fucking movie. I'm not killing them.
it's definitely not in my job description. Ah!
I am the
Oh, God.
<laughs>
Are, are they turning? Oh, oh, I'm gonna be sick.
Shoot them!
Vurmayın be. Aa vuruldum ama. Yaşıyorum.
Say something.
I'm uh, not shot.
Um, Michael fainted and the gun went off.
Michael bayılmış.
Efendim?
Idiot almost <laughs> hit me.
Yapmıyorum.
Take these off. My fever's gone. I'm feeling human again.
You do seem better. And the bite's healing too. But you're staying locked up.
Ha.
But if the fever's gone, then that proves that I'm...
No, it proves nothing, okay?
Ben bulursam atarım.
I mean, people are eating each other out there and no one knows anything about what's going on.
Bakayım.
<laughs> And, and I can't get hold of my agent or my manager.
Hey, look, you can trust me. I'm, I'm a firefighter, right? I'm not about to eat anyone.
Dışı şey mi? Böyle mavi değil de parlamsı
On my life.
Nice try.
bir şey, böyle naylon gibi.
But trusting people never worked out too well for me.
Tamam.
Emmacım bak itfaiye.
Tamam.
Can I ever get two minutes away from him?
They're surrounding the house. They're trying to get in.
Ha, pişt. Yavuz. Pişt.
Give me the key to the cuffs. I can help.
Kalk git evine yat, yürü.
Shit! Okay, they're, they're toy cuffs. Just press the button. Come on!
Oh, what fuck's sake?
<laughs> Fantezi kelepçesiymiş.
Yürü hadi evine yat. Eh.
They're getting closer.
What do we do?
Ben de rahat olun itfaiyeciyim.
I'm going out there.
Are, are you sure?
Take the gun!
No, you'll need it if they get past me.
Oh my God!
Ah!
Help me! Let me in!
Open it!
Okay.
Come on!
Ay yediler adamı.
Ah, I'll fucking do it. Find somewhere safe.
Hoş. Güzelim havuzu da kirletti. Öldün mü lan? Ölmüş. Bu dönüşme, evi savun gelin lan. Birinin kafa gitti en azından. Nasıl savunuyorduk? Yat aşağı. Yapamadım, özür dilerim. Zombiden özür diledim ama <laughs> az önce. Ha kırıldı. Kuş kuş kuş.
Well, what's the point in having a big gate if you don't close it?
Nasıl kapatacağım lan? Ha. Ha.
Oh, come on, work, you stupid fucking thing. Everyone keeps spare parts in the garage.
Aa, garaj yanıyor. Yangın söndürücü var mı lan?
Ha, eve geldim. İçeri aldılar beni.
Oo, ben senden öndeyim abi. Saçmaymış ama neyse. Burada takılırsan söylerim ben sana.
I don't think you need to be on.
Kuş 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 kuş. Evet. Au. Saldırmayı keser misin? Kardeşim kapı daha yavaş kapanaydı. Bu ne am?
Ha. Oo. Ben çarpılıyorum. Bir şey oluyor bana. Come on. Yat lan aşağı. Tamam.
You know what? Someone else can clean this up.
Shut the door! Madre mia.
Pardon. Nasıl kapatıyorsa.
The devil's gone?
Just me left. Where's your boss? Good. For now.
Thank you for going out there. God, this is beyond insane. I mean, I don't know how to do this. I'm not supposed to die here.
At least you'll die with me, Emma.
Oh, fantastic.
No, no, what I mean to say is you're not dying. Not with me around. Now, since the health of our possibly undead friend here is...
I'm not undead.
We can't verify that, okay? Since your health is in question, we need a lead, um, person here. A, a lead protector. And Emma, I will be your protector. Huh!
Aa, ne oldu?
Eve girdiler ama. Heh, ver ıstakayı. Istaka güzel.
Get in.
Bunu yapabiliyor muyduk?
Oh! Whoa.
You got no shot on this eight ball. Lose the cue.
Okie dokie.
Don't touch her!
Sam?
You hear that eight ball line? I saw the cue and mm, nailed it. You're shocked, I get it. I couldn't exactly call ahead.
No. Or call any time in the past fifteen years since you popped out to the store.
Cidden mi?
I think we should talk about this later.
Eski sevgilinle ilgili...
I'm here to get you out of L A.
Uh, please, Emma is a huge star. Her fans are probably crowdfunding for her rescue right now.
Guess again. City's locked tight. Being famous don't count for shit. Lucky for you, I've been through this before.
Uh, no one has done this before.
Guess again, again. This zombie shit happened twice already. All got covered up. But I survived. You wanna know how? I'm immune.
Big deal. So are they.
Ha, aynen bu adam.
This motherfucker?
This motherfucker. So you're not special and we're doing fine, thanks.
I'm immune.
You still need me. I killed more zombies than you got shoes.
So what exactly is your plan for getting us out of here?
I'm still working out the details.
We don't need him.
And you know you do.
<laughs> I'm immune!
Fine, you can stay. Everyone else has moved in, so why not you? I'll show you where you're sleeping. This way.
Yani bunu baştan anlamıştım zaten.
What does he mean being famous doesn't count for shit?
Bağışıklığımız oldu.
How ridiculous!
So, immune. No big deal. I need to talk to our zombie expert.
Açıldı mı?
Fame. This is Emma Jaunt we're talking about here.
Yani
Sam, if we're immune, we need to tell the authorities.
Sure, if you want to get dissected.
Oh, come on. We'll be V I Ps.
R I Ps. Emma's got six months of food in the basement. We can wait it out here.
That uh, ain't gonna work for me. I gotta get back to my brother. I was only meant to be gone a couple of days.
You're immune. You ain't bite-proof.
I've gone toe-to-toe. I know how it is.
Ah, you don't know shit. Ah, out there, you gotta be a mechanic, medic, Jackie fucking Chan rolled into one.
I've seen all his movies.
<sighs> All right, it's your ass. Hey, if you're going out there, you're gonna need some special sauce.
şuradan bir dursun da geliyor.
Grab that machete.
Oo, pala verdi.
Okay, this is how you give it some spice. You'll need parts, though. Take some of this shit lying round here.
I feel like we're shipwrecked. Am I going to end up in some dead fan's stomach? You won't let that happen, will you?
If I'm immune, then I need to contact the authorities.
Sam doesn't trust them.
Look, my brother is counting on me to come back. I gotta go.
Bizim yani benim oynadığım Ryan itfaiyeci, sürekli zaten onu diyor.
We all want to leave. You wouldn't believe what we had to pay to get on that plane.
Kardeşim varmış, onu kurtarmak için gidecekmişim ben.
We're stuck here.
And we could try to break out.
You can't just jump in a car and go. The roads are all blocked. I saw videos of cars getting swarmed. You might as well put wheels on a coffin.
Yeah, no cars.
There's millions of those things out there, just waiting to sink their teeth into us. Face it, <laughs> we'd need a helicopter to get out, and everyone who has one is already fucked off in it.
I am not ready to give up. Where's the nearest evacuation center?
We were supposed to report to the Halperin Hotel. If Robert hadn't made other arrangements.
Ya Zenci birinci oyundan karakter mi acaba?
You're not upset he's dead?
Evet evet oradan. Oradaki ana karakterlerden.
Our marriage was just P R, okay?
Oh, well, who needs love when you're rich and famous, huh?
Ben onunla oynamıştım.
Okay, Halperin Hotel. Thanks.
Hey, don't forget your friends if you do find a way out.
I'm heading to the Halperin Hotel. See if the army's still there.
Yes, yes, uh, good, good. Exactly what I was going to tell you to do. All part of my survival plan. Uh, uh, oh, you'll need keys to get out here. Uh, just tell them Emma Jaunt and her staff need to be evacuated immediately. Okay?
Sure thing, Michael.
Merak etme Mike.
They can land a helicopter right in the ground. Fine.
This would be a lot fucking easier with some help.
Aa, eşli oyuncu kilidini açtınız arkadaşlarınızla güçlerinizi. Heh, sonunda ama.